Zorunlu staj ve çıraklık yapıyordunuz. O zaman size diyorlardı ki bak sigortan da başladı, şanslısın. Bütün yaşıtlarına göre bak meslek lisesine gitmenin, çıraklık merkezine gitmenin avantajını ileride göreceksin. Sen artık sigortalısın demediler mi size? Çalışmadınız mı? İş kazası geçiren, vefat eden kardeşleriniz olmadı mı? Elinizdeki kartla kendinizi sigortalı kabul etmediniz mi? Ondan sonra bir de baktınız ki devlet verdiği sözde durmuyor. Halbuki